Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yarın koşulacak olan İzmir koşularının ikinci altılısını sizler için yorumlayacağım. Videoma başlamadan evvel kanalıma abone olmanızı ve beğeni yapmanızı rica ediyorum sizlerden. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi gelelim. 10 koşulu bir program var. Yalnız ben ikinci altılıdan itibaren yorumlayacağım. Eğer birinci altılıyı da çekersem onu da bir ikinci video olarak yükleme yapacağım. Şimdi ikinci altılı yarın İzmir'de bir şartlı bir iki yaşlı İngilizlere mahsus zor bir yarışla başlıyor. Ama biz zoru kolaylaştıracağız arkadaşlar. Çünkü çok sıkı bir program var. Ben burada ilk atım bir sizlere bu iki yaşlı İngilizler şartlı bir yarışta bir banko önereceğim. Kim bu banko? Bu banko Miss Arietta'nın anne baba kardeşi, Diamonds Brothers'ın da anneden kardeşi, bir Papa Glam yavrusu, anne Bella Kozo, Always Classic kızı, Ali Yıldız'la start alacak olan 1 numara Edice Perit. Banko. Belki diyeceksiniz ki şartlı bir nereden çıktı bu banko? Bakalım nasip. Ben sizlere bu atı banko olarak öneriyorum arkadaşlar. 5. koşu ikinci altının birinci ayağı. Şimdi geldik ikinci altının ikinci ayağı 6. koşunun tahminlerine. Burada sizlere arkadaşlar birinci at olarak bomboş kilosuyla kilo boşaltmış. Son yarışı da çok iyiydi. Hakan Sedat Özcan'ın iyi bir ağırın atı. Gazi şampiyonluğu bulunan babasının Gazi şampiyonluğu var. Tınay Adışen'le, Asyet'le. Öyle bir ağırdan gelme bir at. 12 numara Opya benim birinci atım arkadaşlar. Daha sonra rakip olarak yine çok müsait kilo boşaltmış Mehmet Kaya ile start alacak olan 11 numara Data Beauty'yi veriyorum rakip olarak. Daha sonra sıralamam 7 numaralı Anne Harrietta, 6 numaralı Girişkin Mustafa Çiçek'le start alacak. 1 numaralı Collimage, 2 numaralı Can Çıkaran, 4 numaralı Blue Jasmine. Son olarak da burayı bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Sıralamamız 12, 11, 7, 2, 6, 1, 4. Geldik şimdi ikinci altılımızın 3. ayağına. Evet, yine zor bir yarış. Kısa vade 7, 1200 metre kum, çok kısa bir yarış. Burada çok kalite bir at var. 61 kilo ile start alacak. Geçmişi açık yarışlarla dolu. Sinan Özen binecek. Bir numaralı Black Phantom iyi attır. İyi atlarla her zaman koştu. Ne olursa olsun bu atı yazacağız tabi. Yalnız benim sıralamam şöyle başlayacak arkadaşlar.
İlk atım, birinci atım sizlere önereceğim. 1 numaralı Black Phantom'dan sonra 9 numaralı ikinci atım Heyjut. Üçüncü atım 6 numaralı Mehmet Kaya ile start alacak olan Çatalkaya. Yarış biraz kısa ama bu at tutturursa kazanabilir arkadaşlar. Üçüncü atım Dragon Pulse 7 numara. Son olarak da son yarışını kazanan 10 numara Best Friend diyeceğim arkadaşlar sizlere. Buradaki sıralamam 1, 9, 6, 7, 10. Ha, yazarsanız bir at daha var. O da en alttaki at 11 numara Life of Runner. Bekir Mert Mırık idaresinde. Altılı ganyanımızın 3. ayağını da bu şekilde sonuçlandırmış olduk. İkinci altının 3. ayağını. Şimdi arkadaşlar geldik altılı ganyanımızın 4. ayağına. Burada 3 yaşlı Araplar kısa vade 6. Son yarışında 4 numaralı Uzuntay benim birinci atım. Son yarışında Cidalı'yı geçti. Cidalı burada rakibi konumunda. Ben buraya fazla at vermeyeceğim arkadaşlar. Yukarıdaki atları vereceğim. 3 at vereceğim sizlere. 4 numaralı Uzuntay. Rakip yine Ekürler. Kaya Ekürleri. 2 numaralı Cidalı. 3. atım ise Mehmet Kaya. Kaya Ekürlerini binmemiş. Sinsin Ateşi'ne binmiş. 3 numaralı Sinsin Ateşi diyeceğim arkadaşlar. O Mehmet Kaya tercihiyle onu da 3. at olarak veriyorum. 7. 8. koşudaki sıralamam 4, 2, 3. Yani İzmir yarışlarını öyle umut ediyorum ki bayağı özellikle ikinci altının iyi para vermesini umuyorum. Bizim kurgumuza göre de zaten bayağı para verebilir arkadaşlar. Geldik şimdi 5. ayağa. Yine bir şartlı bir karşımıza çıktı. Burada yine bu çok iyi koşan bir tay var Kurteller'de. Blue Sunset'in babadan kardeşi Elvis yavrusu. Anne Bird Secret. 1 numaralı Cool Power arkadaşlar. Mehmet Kaya bu ata gitmiş. Bu ata biniyor, tercih etmiş. 1 numaralı Cool Power benim İzmir at yarışlarında ikinci altının 5. ayağında alternatif bankomdur arkadaşlar. Rakip olarak iki tane rakip vereceğim burada sizlere. Birisi Nevzat Hancı'nın bineceği 4 numaralı yine Hakan Sedat Özcan'ın bir Aprov yavrusu olan 4 numaralı King of Sampler.
1 numara alternatif banko olarak verdim. Rakip olarak 4 numara. Daha sonra yine bir Sinan Özel'in bineceği Torun Yusuf'un anneden kardeşi 6 numara Miroğlu arkadaşlar. 5. ayağı da 1 numara çizgi 4-6 olarak geçiyoruz arkadaşlar. Geldik günün zor koşularından birine, 1600 metre kum. 4 ve yukarı Araplar handikap 14 mücadelesine. Zor bir yarış arkadaşlar burada. Benim birinci atım 1600 metre kum. Eğer kilosu biraz hafif olsaydı bu atı birinci at olarak verecektim size. Yine vereceğim. O at hangi at derseniz 3 numara Alaçatı Ağası. Yarış süratli gidecek çünkü. Ama 62 kilo olması tabii ki bir dezavantaj. Yetiştiremeyebiliyor. Sonradan geliyor, kuvvetli geliyor. 2-3 boy kalıyor. Bindiriyor ama yarış bitiyor. Yine öyle bir tablo karşımıza çıkabilir. O yüzden ben burada ilk atım Adem Ceylan'la start alacak olan, bu mesafede iyi koşacağına inandığım 6 numara Köroğlu. Daha sonra Muhammed Mir Bilgin'le start, son yarışını 2000 metrede kazanan ve o gün bende tekti. O gün hatta altılı buldum. Baş kısrak ikinci atım 8 numara. Daha sonra 2 numara Köylümün Kızı. Üçüncü at olarak veriyorum arkadaşlar. Sonra her ne kadar 62 kilo olsa da eğer bu at bunlarla kilo kiloya koşsaydı sizlere tek olarak bile yazdırabilirdim bu Alaçatı Ağası'nı. Bu grup müsait çünkü. Kilo var. Yarış biraz kısa. Keşke 1900 falan olsaydı. Çok daha iyi yarış yapacağına inanıyorum. 3 numaralı Alaçatı Ağası'nda 4. at veriyorum. Son olarak bir Uçanoğlu yavrusu Ali Yıldız'la start olacak olan 14 numaralı Demir Ağa diyorum sizlere. Yani neticede sıralamam 6, 8, 2, 3, 14. İkinci altılıyı bu şekilde sonlandırıyoruz arkadaşlar. Birinci altılıyı bakmadım daha. Bakarsam orada bir ortak tekim olacak zaten. Oradaki 5. ayağa tekabül edecek. O tay yarışı şartlı bir. İlk ayağı bugün ikinci altılıda ilk ayakta banko verdiğim 1 numaralı Adice Perit'i ilk altılıyı da yüklersem orada da sizlere onu ileteceğim. Videoma beğeni yapmanızı, özellikle abone olmanızı rica ediyorum. Evet. İzmir at yarışları ile ilgili görüşlerim bunlar arkadaşlar. Hepinize bugünden yüklediğim videoda yarın için bol şanslar diliyorum.